Konumunuzu kullanarak istediğiniz şeyleri elde etmeye çalıştığınız oluyor mu? Ya da bana karşı çıkmaz nasıl olsa diyerek istediğinizi insanlara kabul ettirdiğiniz? Filipililer ikinci bölüm altı ve yedinci ayetler İsa'nın dünyaya geldiğinde nasıl bir tutum olduğunu anlatıyor. Mesih, Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Ama kul özünü alıp insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı. İsa, Tanrı özüne sahip olmayı kendine hak sayıp övünmedi. İncil'de okuduğumuz, insanların onu anlamadığı, tanımadığı, saygı duymadığı, aksine zulmettiği onca zamanı düşünün. Tüm bunlara rağmen İsa konumunu onları alt etmek üzere kullanmadı. Çünkü o, sevmeye ve hizmet etmeye gelmişti. İsa gibi olmak istiyorsak, birinci Korintliler on üçüncü bölüm dördüncü ayette ne yazdığını hatırlayalım. Sevgi övünmez. Mesih'in sevgisini çevrenize yansıtıyor musunuz?